Erkam Fitness'tan selamlar dostlar. Ohio'da gerçekleşecek olan Arnold Classic'e son 2 gün. Bu videoda klasik fizik katılımcı listesinde adı geçen katılımcıların paylaştıkları güncel formlara bakıp 2-4 Mart arası gerçekleşecek olan 2023 Arnold Classic, klasik fizikte olası sıralamayı tahmin etmeye çalışacağım. Arnold Sports tarafından klasik fizik katılımcı listesi ilk olarak 6 Ocak'ta yayınlandı. Tabii ki her etkinlikte olduğu gibi liste yayınlandıktan sonra çekilenler ve listeye dahil edilen yeni isimler oldu. İlk olarak hızlıca bu yıl Arnold Classic'te yarışmayacağını duyuran ve listeden ismi kaldırılan sporculara ve çekilme nedenlerine bir bakalım. Mehdi Larijani 9 Şubat'ta paylaştığı şu postun altına 2023 Arnold Classic'te bazı sakatlıklar nedeniyle yarışmayacağını ve sağlığı için çekilmek zorunda olduğunu duyurdu. Urip Darwin 21 Şubat'ta paylaştığı bu form videosunun altına çekildiğini sebepleriyle açıklayan Koç Callum'un takımındaki Urip, 2024 yılı için planlarının olduğunu ve 2024 yılında 212 pounds'ta yarışacağı için çekilme kararı aldığını duyurdu ve şöyle bir açıklama ekledi. Sahne hiçbir yere gitmiyor. Yeniden toparlanacağız. İyileşme aşamasına gireceğiz ve uzun zaman sonra ilk off-season'da ilerlemeye başlayacağız. Neil Curry 6 Ocak'ta Arnold Sports'un paylaştığı klasik fizik tanıtım videosunda ismi geçen ama şu anki listede adı olmayan Neil'in profilinde çekildiğine dair bir paylaşım, açıklama göremedim. Ama paylaştığı güncel formlar çoktan 2023 Olimpia için hazırlıklara başladığını gösteriyor. 3 gün önce paylaştığı bu postta 265 pounds olduğunu ve hedefinin 280 pounds'a ulaşmak olduğunu belirtti. Anlaşılan o ki artık klasik fizik sahnesinde bir Neil göremeyeceğiz. Gelelim güncel listede adı geçen ve bu yıl Arnold sahnesinde yan yana olacak 7 ismin ilkine. Jason Brown. Son yarışması olan 2022 Texas State Pro'da ikinci olup 2022 Olimpiyaya katılmayı kıl payı kaçıran Jason'ın son yarışı dışında paylaştığı güncel bir formu yok. Son yarışındaki formuna bakacak olursak arkadan ve yandan verdiği pozlarda üst düzey hamstringleri hemen dikkat çekiyor. Sırt ve arka bacak gelişimi için oldukça başarılı olsa da önden verdiği pozlarda üst vücudunun yetersizliği kendini gösteriyor. Kasım ayındaki son yarışmasından bu yana nasıl bir yol kat etmiştir bilemem. Gelişmek ve değişmek isteyen bir pro sporcu için bu süreç fazlasıyla yeterli. Eğer eksik olan kas gruplarına ve kondisyonuna iyi bir şekilde odaklanmışsa güzel şeyler yapabilir. Aksi takdirde ilk 5'te dahi olabileceğini düşünmüyorum. Kuruç Opera 2022 Texas Pro'da birinci olduktan sonra uzun bir off-season'a giren Kuruç'un Arnold Classic öncesi paylaştığı bu form günümüzden 3 hafta öncesine, yani Şubat ayının ilk haftalarına ait. Kuruç diğer klasik fizik yarışmacılarının aksine çok büyük ve geniş duruyor. Kolları, omuzları ve göğsü bu siklet için ileri düzey bir büyüklüğe sahip. Tabi bu form 3 hafta öncesine ait olduğundan ve kondisyon yakalarken kaybolan su ve yağ hesaba katacak olursak kolunda ve vücuduna göre büyük kalan diğer bölgelerinde ne tür bir değişim olur bilemem. Ama genel orantıyı yakalar ve kondisyonu ıskalamazsa ilk 5 yapabilmesi oldukça olası.
Junior Jaworski. Sahnede Ramon'dan sonraki bir diğer Brezilyalı'nın 25 Şubat'ta paylaştığı bu güncel formunda mevcut ağırlığı 109,5 kilo. Kuruluk, orantı ve hacim olarak çok iyi görünüyor. Bakalım sahnede diğer rakiplerin yanında nasıl duracak, bekleyip göreceğiz. Mike Summerfield. 2023 yılının ilk yarışması olan gururumuz Muratcan Karahasanlar'ın 3. olduğu Tunus Pro'yu kazanarak 1. olan Mike, 2023 Olimpiyayı garantiledi. 2023 Arnold Classic için de full focus hazırlıklarını sürdüren Mike, Şubat ayının başlarında paylaştığı formlarında dahi kondisyon olarak kusursuz geleceğinin sinyallerini verdi. Bu da 5 gün önce paylaştığı karın bacak pozuna ait. Söyleyecek pek de bir şey yok. İlk üçü tahmin etmek gittikçe karışık bir hal almaya başladı. Urs Kalecinski. 2022 Olimpiyada 3. olan Urs paylaştığı güncel formlarında iddialı olduğu alt vücudunu sergilemeye devam ediyor. Zaten bacak konusunda Chris'le bile kapışacak düzeyde bir gelişime sahip olan Urs'un merak edilen ve yetersiz bulunan tarafı zaten üst vücudu. Kondisyon ve orantı olarak kusursuz olabilir ama Arnold Classic'te ve Olimpiyada ilk ikide olabilmesi için biraz daha büyümeye ve hacme ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bakalım sivit altında sakladığı üst vücudu belki de bu yarış bizi şaşkına çevirecektir. Bekleyelim, görelim. Şimdi sırada 2020 Arnold Classic şampiyonu Alex Cambronero var. Alex üst düzey ince bele ve geniş latlara sahip. Bu onu arkadan verdiği pozlarda üst vücudu için kusursuz yapmaya yetiyor. 5 gün önce paylaştığı bu önden formunda da yüzünden ve kondisyonundan zaten her şeyin yolunda gittiği görünüyor. Yorum yapacak pek de bir şey yok. Birinci olacağını düşündüğüm kişiyle hakemler tarafından finalde dakikalarca kıyaslanacaktır zaten. Şüphesiz şampiyon olacağını düşündüğüm Brezilya'nın Dinos'unu sona sakladım. Bir de Ramon Dino'nun formuna bakalım. Şubat ayının ilk haftası paylaştığı bu form bile tehlikeyi ve şampiyonu bizlere göstermek için yetiyor. Evet, vücut geliştirmede yarışmacıları bireysel olarak değerlendirmek doğru değil. Ama Ramon'un sahnede diğer yarışmacıların yanında nasıl duracağını tahmin etmek hiç de zor değil. Quadricepsleri, omuz ve kolları, sırtı her açıdan sahnede olacak diğer yarışmacıların çok çok önünde. Bu yüzden nasıl ki Olimpiya öncesi Chris Bumstead'in yenilmesini imkansız gözle bakılıyorsa ben de Arnold Classic öncesi Ramon için aynı görüşe sahibim. Evet dostlar, tüm isimlere tek tek baktık. İsimleri incelerken zaten aklımdaki sıralamaya göre gittim. İlk üçte değişiklik olacağını sanmıyorum. Belki Mike Summerfield 3. olup Urs'u ilk 3 dışına çıkarabilir. Her podyumda olduğu gibi sürprizlerin yaşanması oldukça olası. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.